Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün Avenger Gaming'den bir saltanat metinlik videosuyla karşınızdayız. Bugün Sürgün Mağarası 2. kattaki ölüm odasına gideceğiz arkadaşlar. İyi seyirler. Bir de ben büyük bir ihtimalle, hatta kesin diyebilirim, uzun yoldan gidiyorum. Yani sürüyor biraz. O yüzden biraz sıkıcı geçecek ama yine de olsun. Konuşuruz biraz yani, ne olacak? Şu slotlardan da bıktım artık. Neden bu kadar çok slot yapıyorlar ki? Ha, bu ezikler burada kasılamaz arkadaş. Canı gitmiyor. Ha, vuramıyorum. Dur, kestim. Ha, bitti. İşi bitti. İtemleri de tanıtayım arkadaşlar. Şuradaki istiridye alayım. Bazen kırmızı falan yani çıkıyor bir şeyler. Burada 100 ort edit küpe var. 30 ort edit kalkan. Dur ya, şu mavi ölümü de keseyim. Bir de diğer itemler edit değil. Şu 3x. Bunu da 3x alacağım ama para kasacağım. Şu editleri aldıktan sonra bayağı bir iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bir de ölüm odasındaki lanet yok. Bilmem ne metniydi işte, tam hatırlamıyorum ismini. Oraya varmadan önce de iki tane oda var. İkisinde de bir tane metin var. Onlar daha kolay kesiliyor. Ve 86 levellik, yani düşürdükleri de 86 levellik artı 5 item 100 m'lik var. Ayışe define sandığı falan filan intermeden işte. Ölüm odasındaki daha az şeyler düşürüyor ama bir tanesinden 5 tane su taşı sandığı düşüyor. Bir de 250 m'lik gold var. Ben o gold barları biriktiriyorum. Hatta bayağı bir biriktirmiştim. Şu anda 8 tane kaldı ama 155 gold bara 200 su taşı almıştım. Oh. Gold artınca tabii fiyatlar da bayağı düşürttürüyor. Mesela normalde bir su taşı 2 gold bar. Tabii sizi kazıklarlar mı bilmiyorum arkadaşlar. Başka ne konuşalım ki? Neyse, daha var ama olsun. Şundan iksir içmiştik ama. Neyse. Bunun kısa yolunu tam olarak anlayamadım. Arkadaşlar bu kadar slotu ne yapıyorlar ya?
Ha, itemleri tanıtıyorduk. Bu tam bir item. Bilmiyorum ayakkabıma ne oldu ama yoktu. Ben de öylesine bir ayakkabı aldım. Bu da öyle. Ya bu ikisi zaten, bu üçü. Şu büyülü kask yani 80 levellik iyi ama şunlar falan iyi mi? Bilmiyorum ya. Neyse boşver. Zaten ben bütün itemleri VC'lik yapmaya çalışıyorum ama bazen de kasılıyorum. Bunu 3x alacağım mesela. Bütün itemlerin son elime alınan şu Efsun 7 ve 8'i veriyordu herhalde. Onları hep savaşçı ninja mesela bu VC'lik yaptım. Şaman, savaşçı şaman. Dur ben haritaya bakmam lazım bir dakika. Savaşçı şaman. Şaman sonra ninja, bu zeka. Ha bu şeydi. Tamam anladım. Bu da ortalama, buna ortalama getirmeye çalıştım zaten. Bu ninja savaşçı. Bu ortalama canlılık. Bu da ortalama zeka. Sonradan aldığım itemleri ortalama getirdim de. Şu üçüydü herhalde sadece. Aynen. Bunda da ninja var. Onlar da VC'lik. 3x alınca çok güzel olacak ya. Artık kaç ort olur 3x? Tam bilmiyorum ama. Bu 55 ort. Bu ne ya? 86 level. İlk kız içeri bir de. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Bir sürü kandırıcılar. Bir de bir tane gördüm. Adam hile kullanmıyor. Ben bakmıştım, hileleri araştırmıştım. Adam hileyi kullanmayı bilmiyor. Beni kandırmaya çalışıyor. Ondan sonra yazdım. Ticaret hilesi yapmaya çalıştı. Bana hile yapmaya mı çalıştın dedim. Adam aynen dedi gülerek. Adamı SS alsaydım kesin banlanırdı bence. Ha bak işte buradaki belalı kaya var. Bir de şurada var. Burada bir tane de belalı kaya var. Bizim ölüm odamız tam karşıda. Ölüm odasında bir de ejderha var. Onu kesemiyorum ama olsun. 160 levele gelmişim, kesemiyorum. İtemlerin hepsi güzel olsa aslında. Şuradan şu maviye ruhları bulduk. Neyi buluyorsun sen ya? Burada metnimiz. Buradan ejderha yok ya. Bir CH'leri değiştirerek ejderhayı göstermem lazım. Abi nasıl 10 saniye? Abi 10 saniye dedi, 20 saniye. Bak şimdi değişecek. Ya bana ne, ben bunu keseyim sonra gösteririz işte. Ha dur, otomatiği almadık.
Bütün şeyler karışık bir yerlerde duruyor işte. Şunu da kullanalım, tamam. Şimdi kesmesini bekliyorum. 140, 150 vuruyor. Tabi bu kritik. Her zaman kritik vuruyor. Bazen 70k vurunca sinirleniyorum. O kadar kritik vuruş şansım var yani. Böyle 140k vura vura yine de zorlanıyor. Yani ben bununla bunu almadan önce kesemiyordum. Bu silahla falan kesemiyordum. Bununla bunu aldıktan sonra kesmeye başladım. Bunları almadan önce sanırsam 60k falan atıyordum. Şimdi 140k ile kesebiliyorum. Tabi 60k da kritikti. Ben iki kere büyülü keskinlik açıyorum. Bu büyülü keskinlikte evet. Büyülü keskinlik perfect. İki kere büyülü keskinlik oluyor. Biraz daha hızlı kessem belki. Şu yanlardakine de vuralım da CP gelsin. Aslında ben 160 levelde kalacağım. Çarı bayağı iyi yapacağım da. 160 levelden sonra hiç uğraşamam 250 levele falan. Yok. Daha videolar olacak zaten Metin 2'de. NFS'ye devam etmeyi düşünüyorum ama o oyun beni çok sıktı. Artık yani sadece video çekmek için oynayacağım. Heh. Bu büyülü keskinlik 2K falan etkiliyor. Ay pardon, ne 2K'sı, 20K. 2K <laughs> ne ya? Zaten bunun şeyi 2211.3 saldırı gücü veriyor. Bu 20K'ya eşit, nasıl bir şey anlamadım. Neyse P işte, bir tane de G7 var. Onu yapmaya uğraşmıyorum. Çünkü zaten kullanmıyorum. Kullansam ne olacak? Sadece savaşçıların hava kılıcını falan götürüyor. 93. Bakın arkadaşlar, 250 m'lik altın külçe ve su taşı sandığı kazandık. O iyi, kazandık. Su taşı sandıkları da yine biriktirmeye çalışacağım. Kapatayım. Ya kaçmayın lan. Abi ejder hala mı gelmedi ya? Hah, gelmiş. Şimdi ejderhalar bana 400k falan atıyordu sanırım. Ve şunu da açayım. Dur, saldırma saldırma. Al işte. Gitti 100k. Bu arada 623k varmış. 160 levellikte bilezik alacağım. Bana yardım etmek isteyenler varsa daha indirimli fiyatla alabilirim isterseniz. Tabii ki de kimse istemez ama olsun. Buna da 60k falan. Skill'de 90k. Baksana hemen doluyor canı ya. İşte can dolmasını hiç sevmiyorum. Şu yine adını unuttum ya. Senin adın neden? Unutuyorum ben senin adını. Şöyleki metni de can dolması sebebinden kesememiştim. Abi kesiyor muyum lan ben bunu?
Bir dakika ya. Kesebilir miyim acaba? Yok ya, kesemem. Ha, kesersem ilk defa bir ilki gerçekleştirmiş olacağım. Yani kendi adıma. Yok ya. Sağla gitsin ya. Şu 80 bunları bırakıyorum. Savaşçı havalı duruyor. Savaşçılar da var da. Ya işte 200, ya 250 level senin burada ne işin var? Aslında onun da görevi herhalde, bilmiyorum. Bütün 250 leveller burada ejderha kesiyor ama. Bir şey düşüyor mu acaba? Aha düştü. Ya. Ya metin keserdim daha iyi ya. Of, bu ne ya? Bunun için mi uğraştık o kadar? Sıç sandığı kaç tane verir? O daha fazla veriyormuş ama 6 mı ne? Beşer beşer veriyor buradaki metin. Neyse arkadaşlar. Şimdilik video burada. Beğenmeyi konuşamadım. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Haydi bay bay.